Evet arkadaşlar, dakikada 101 kelime yazdım. Siz de bu hızda klavye kullanmak istiyorsanız ve bilgisayarı çok çok hızlı kullanmak istiyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda başlangıçta izlediğiniz gibi çok hızlı bir şekilde klavye kullanmayı öğreneceğiz. Işık hızında bilgisayar kullanmayı öğreneceğiz. Peki bu nasıl olacak? Tabii ki de tek bir videoda artık böyle muhteşem hızlı kullanacaksınız demiyorum. Böyle bir şey vaat edemem. Fakat iki tane site önereceğim. Bu sitelerde çok fazla alıştırma yaptığınızda ve bilgisayar başında vakit geçirdikçe elinizin hızlandığını, artık daha iyi bilgisayar kullandığınızı siz de fark edeceksiniz. Hazırsanız hemen ilk aşamayla başlayalım. Bilgisayar karşısında en önemli olan şey oturuşumuzdur arkadaşlar. Bilgisayar karşısında nasıl oturmalıyız diye şöyle hemen bir aratalım ve buradaki görselden yola çıkalım. Çoğunuz biliyorsunuzdur bu tarz görselleri, görmüşsünüzdür mutlaka. Dik bir şekilde oturmak, klavye ve mouse'a güzel bir şekilde hakim olacak şekilde durmak ve masaya kendinize yakın oturmak ve monitörle aranızdaki olan uzaklık. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara en başta sağlığınız açısından, sonrasında da daha rahat bilgisayarı kullanmak açısından dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olarak da elimizin klavye ve mouse'da duruşu nasıl olmalı ona değinelim biraz. Kullandığınız eliniz, yani genellikle sağ elini kullanıyor herkes. Sağ eliniz mouse'da, sol eliniz klavyede olmalı sürekli. Çalışırken, iş yapıyorken, oyun oynarken vesaire vesaire sürekli bu kombinasyonda olmalısınız ki daha iyi bilgisayar kullanabilirsiniz. Sadece mouse'la ya da sadece klavye ile yapabilecekleriniz bir yere kadardır. Fakat ikisini senkronize bir şekilde kullandığınızda daha hızlı olduğunuzu siz de fark edeceksiniz. Mouse'u hızlı kullanmak adına çok fazla bir taktik veremeyeceğim açıkçası. Ne kadar çok bilgisayar kullanırsanız o kadar gelişir diyebilirim. Fakat klavyede kendinizi geliştirebilmeniz için size iki yöntem söyleyeceğim. Birincisi 10 parmak. 10 parmak tekniğiyle klavye kullanabilmeniz için size bir tane site önereceğim. m5bilisim.com. Burada 10 parmak kursları var. Online olarak buradan çalışabilirsiniz. Ücretsizdir. Kendi klavyenizi seçip başlayabilirsiniz. Ben Q klavye kullanıyorum. Hemen buradan bir tane bir deneyelim. Ders 1'e girelim. Nasıl bir şey olduğunu görelim. Siz de zaten buradan dilediğiniz gibi bakabilirsiniz. Eğer siz de Q klavye kullanıyorsanız hemen karşınızdaki klavyeye bakarak J ve F tuşunda küçük bir tırnak olduğunu fark edeceksiniz. Bunun nedeni şu. İşaret parmaklarımızın geleceği yer. Sağ işaret parmağımız her zaman için J'de, sol işaret parmağımız ise her zaman için F tuşunda olmalı. Bunları buraya koyduktan sonra sırasıyla J, K, L, Ş, F, D, S, A tuşlarını koymamız gerekiyor. Sonrasında gidecek tuşları artık parmaklarımız ona göre belirliyorlar. Zaten burada da seviyeleri ilerledikçe siz de fark edeceksiniz. Burada sağ işaret parmağımızı J'ye koymamızı söylüyor. Bu kısımda da yazdıkça ilerleyecek. Hemen deneyelim. 3 defa J'ye basayım. J, J, J. Sol baş parmağımla basmamı istiyor boşluk tuşuna. Çünkü artık sol işaret parmağımla devam edeceğimden dolayı bastım. F, F, F. Bu sefer sağa geçtiğim için sağ baş parmağımla boşluğa basmamı istiyor. Boşluk, J, J, J gibi gibi siz de bu derslere girip 10 parmak klavye öğrenebilirsiniz. 10 parmak klavyeyi öğrendikten sonra artık klavyeye bakmadan yazabiliyor olmanız gerekiyor. Klavyeye bakmadan yazıyorsanız zaten işin yarısını tamamlamışız demektir. Gelelim ikinci yöntemimize. Bu yöntem 10 parmak öğrenemem diyenler için. Açıkçası 10 parmak öğrenmek zordur.
Çok fazla sabır ve süreç ister. Ben de 10 parmak bilmiyorum. Fakat benim yıllar içerisinde kendi kendime öğrendiğim şekli ise nasıl yazıyorsam o şekilde geliştirdim kendimi. Mesela bunun gibi bir dakikalık testlere tabi tutarak kendimi geçmeye çalışarak. Öncelikle mesela ilk başta ben de dakikada 60 yazıyordum. Sonra 70 yazmaya başladım. 80, 90, 100, maksimum 114 vesaire yazabiliyorum. Siz de şu anda nasıl yazıyorsanız, parmaklarınız hangisi size daha kolay geliyorsa buradan tekrar ede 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 kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi ben hemen tekrardan bir test yapayım. Bakalım bu sefer kaç yapacağım. Evet, bir dakika içerisinde şimdi 106 kelime yazdım. Aynı zamanda zabıt katipliği sınavına girecek arkadaşlar da bu siteyi kullanabilir. Zabıt katipliği sınavı için yanlış hatırlamıyorsam 3 dakika içinde 90 doğru kelime yazmamızı istiyordu. Fakat o sınavda imla kuralları ve kelimeler de çok önemli. Burada hiç imla kuralı olmadan ben 91 kelime yazdım. Muhtemelen o sınavda da 90 kelimeye yaklaşık bir şey yazabileceğimi düşünüyorum. Bu şekilde isteyenler kendini 10 parmak olarak geliştirebilir ya da kendisi yazdığı şekilde hızlandırabilir. Fakat benim tavsiyem hiç başlamamış bir kişiye kesinlikle 10 parmak öğrenmesidir. Çünkü 10 parmak öğrendiğinizde artık kesinlikle hata yapma oranınız çok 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 düşüyor. Ben hala da hata yapıyorum. Mesela bir tane yanlış kelimem var burada. 10 parmak yazdığınızda ise artık hatasız yazmaya başlıyorsunuz. O yüzden bence 10 parmak daha iyi. Son olarak değineceğim şey ise kısa yollar. Windows kısa yolları. Ben Windows kullandığım için buraya bakalım. İsteyen kişiler iMac kısa yolları yazarak da bulabilirler. Zaten hepinizin bildiği Ctrl X, C, V, Z bu tarz geri al yapıştır gibi şeyleri biliyorsunuzdur. Mesela Alt Tab uygulamalar arasında geçiş yapıyor gibi gibi. Fakat işinize yarayacak ve bilmediğiniz kısa yollar olabilir. Bu siteden kendi işinize yarayacak kısa yollarını buradan okuyarak bulabilirsiniz. Sürekli kullandığınız şeyleri mesela buradan çok daha hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Word kullanıyorsanız eğer aynı şekilde Word kısa yolları yazarak da bulabilirsiniz ya da Excel kısa yolları gibi gibi. Microsoft'un sitesinde hepsi mevcut. Hangi programı daha çok kullanıyorsanız o programın kısa yollarını istediğiniz yerden bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da Word ile ilgili çok fazla kısa yolları mevcut. Kısa yolları neden önemli? Çünkü bize çok zaman kazandırıyor. Aslında böyle çok uğraştığımız ya da işte mouse'la oraya git buraya git şunu yaptığımız şeyler klavyede iki tuş olabiliyor. Kısa yol kullanmak klavyeyi hızlı kullanmadığımız sürece çok etkili olan bir yöntem değil. Fakat kısa yol kombinasyonu yapacağımız tuşları aramaya başlarsak tabii ki de çok fazla zaman kaybedeceğiz. O yüzden öncelikle klavyeyi ezbere biliyor olmamız gerekiyor. Bunu da tabii ki de 10 parmak dersleriyle, yazma hızı testleriyle kendimiz geliştirerek öğrenebiliriz. Özet geçmek gerekirse arkadaşlar, öncelikle duruşumuz çok önemli. Vücudumuzun duruşu, sonrasında ellerimizin klavye ve mouse'daki duruşu, sonrasında klavyedeki hızımız, tuşları bilmemiz, klavyeye ne kadar hakim olduğumuz. Özellikle 10 parmak derslerini tavsiye ediyorum. O şekilde öğrenirseniz kesinlikle daha hatasız ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Son olarak kısa yollarına bakıyoruz. Kısa yolları da öğrendikten sonra artık siz de çok hızlı bir şekilde bilgisayar kullanıyor olacaksınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.